Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün muhteşem bir video var. Sebebine yeni hesap aldım arkadaşlar. O emek verdiğim, yıllardır uğraştığım hesabımı bıraktım. Yeni bir hesapla takas yaptım. Neden takas yaptım? Nasıl bir hesap aldım? Tek tek inceleyeceğiz arkadaşlar hesabı. Yeni hesap tanıtım videosudur bu. Bakalım bakalım. Ben bu hesabı sevdim. İkon Ronaldo almıştım. İkon Messi var. Ronaldo'yu oynattım. Pek verim alamadığım için Messi'nin olması bir tek hoşuma gitti. Hani bilmiyorum. İkon Messi de çok iyi değil ama Ronaldo'dan iyi diye düşünüyorum. Öncelikle arkadaşlar takıma bakıyoruz. Wow. Aba. Aba şu hale bak. Öyle bir şey yok. Yedeklere bakıyoruz. Muhteşem. Gerçekten muhteşem. Çok beğendim. Çok bayıldım. Çok da hoşuma gitti arkadaşlar. Neden o kadroyu verdim, bu kadroyu aldım? Şimdi eski kadromu hatırlayanlar tek tek konuşalım. Oliver Kahn vardı, Casillas var bunda. Oliver Kahn orada daha iyiydi. Ama bu kadroda Casillas vardı. Alma sebebim bu değil arkadaşlar. Sol bekte benim bir ikon oyuncum yoktu arkadaşlar. Burada Maldini'nin olması bana ekstra bir hoşuma gitti. Puyol var, Campbell var, Cafu var. Defans hattı gerçekten çok güzel arkadaşlar. Hani benim orada ekstradan Puyol'la Maldini'm yoktu. Beckenbauer'um vardı. O iyi olabilir Puyol'dan. Fakat hani bu şekilde de oynatmayı düşünmüyorum. Şey yapmayı düşünüyorum. Maldini'yi stopere alıp sol beke Roberto Carlos Legend ya da Alphonso Davies kullanabilirim arkadaşlar. Ya da toplardan Irving gelirse Irving oraya koyabilirim. Ama bu şekilde bayağı iş yapıyor. Orta sahada arkadaşlar göbekte Iniesta var. Bende yeni kartı vardı. Bu eski kartı, bu çok çok daha güzel. Gerçekten. Defansif orta sahada bir Beckham var. Bende Beckham yoktu arkadaşlar. Ve yeni Pirlo var. Pirlo'nun da bende doksan dörtlük pembe olan, pembe kıyafetli olanı vardı. Ve ama ben hani bu daha iyi, kesinlikle daha iyi. Bunu da aldım. Orta saham da güzel. Ofansif orta sahada Ronaldinho eksikliğini yaşıyorum arkadaşlar. Şöyle yedeklere baktığımda Rivaldo var, Deco var ofansif orta saha olarak. Ronaldinho'nun da Legend'ı var. Tamam mı? Kullanabilirim arkadaşlar Legend'ını. Rivaldo ve Deco da iş yapar. Zaten beni tanıyan tanır. Dakika elli altmıştan sonra ben Ronaldinho'yu çıkarıp Deco'yu alıyordum. doksan dakika çıkaramıyordu. Messi var. Ronaldinho tutar mı? Tutmaz. Ama asıl hesabı almamı gerektiren, asıl alma sebebim bu arkadaşlar. Rummenigge, Torres, Van Basten. Santfor'da oyunun gelmiş geçmiş en iyi forvetleri bunlardır arkadaşlar. <coughs> Ben de bu üçü de yoktu. Owen, Kluivert, Cruyff, Ronaldo vardı. Bu dörtlü vardı. Owen her neyse çok güzel. Owen'u bir kenara koyuyorum. Fakat şöyle bir durum var. Benim E, Kluivert'la Cruyff'um yavaş kalıyordu. O yüzden de problem yaşıyordum. Fakat burada Rummenigge Torres ikilisinin hızı, yeteneği ve Van Basten anlatmaya hiç gerek yok arkadaşlar. Muhteşem bir şekilde <coughs> çok özür dilerim. Muhteşem bir şekilde performans sağlayacaklar. Gösterecekler ve hesabım bence çok daha güzel oldu arkadaşlar. Yorumlara yazın. Eski hesap mı bu hesap mı? Bu hesapta şu problem var. Dosta e, Vieira eksikliğini yaşıyorum. Ofans ortası da Messi. Fakat ilerleyen günlerde Rijkaard ve Gullit gelecek diyorlar. Rijkaard ve Gullit gelirse Beckham'ı sağa çekerim. Rijkaard, Gullit koyarım. Ve Milan'ı aldıktan sonra Van Basten, Gullit, Rijkaard, Maldini. dört muhteşem futbolcu arkadaşlar. Sapa sağlam olur diye düşünüyorum. O eksikliğimi kapatırım diye düşünüyorum. Muhteşem oldu. Yedeklere bakarsak arkadaşlar, Batistuta, Rivaldo, Kluivert, e, Matthäus, Deco, Van Basten var. Rezervlere gittiğimizde arkadaşlar, hani ben potlarla, e, Legend'larla ilgilenmiyorum. E, biliyorsunuz beni. Sıralar dediğimde kart türü şöyle bakarsak arkadaşlar, Forlan var, oynatır mıyım bilmiyorum. Bir tık yavaş geliyor arkadaşlar. Benim için forvet hızlı olmalı. Nakata var. Elber, özür dilerim. Elber var. Oynatmam. İki tane Rummenigge daha var. Rummenigge'si olmayan arkadaşlardan burada özür diliyorum. Maradona var. Üçlü forvette denenebilir ama Messi var orada. Evet arkadaşlar, burada Gilberto Silva. Bunu oynatacağım. Rijkaard gelene kadar nasıl oynatacağım onu da göstereceğim az sonra. Pirlo gene var ve Campbell yine var arkadaşlar. Baktığım gibi buradan çekeceğim tek oyuncu Gilberto Silva. Bu dizişe baktığınızda fazla ofansif. Messi de ofansif fazla. Ya de, dostlarda da ofansif. Ben bu kadroyu şöyle yapacağım arkadaşlar. Hemen size göstereyim. Ee, sırala. Genel derece bitti. Bunu buraya alacağım arkadaşlar. Ee, doksan üç Gilberto Silva neredesin abi? Bunu buraya alacağım. Buraya alacağım. Ondan sonra arkadaşlar sol beke doksan üç Carlos'u koyacağım. Buraya Messi ya da Legend Ronaldinho'yu oynatırım. Ee, Deco'nun yerine alalım bunu. Bu şekilde oynarım fakat bu şekilde oynamam. Neden oynamam arkadaşlar? Barcelona buslanmış takımına benim ihtiyacım yok. Çünkü zaten Iniesta doksan yedi, Messi yüz. Puyol'u da oynatmayacağım için arkadaşlar şunu yapacağım.
İngiltere Ligi Arsenal diyoruz. Model takımını Arsenal seçiyoruz. Ve takım yönetiminde bu böyle oluyor arkadaşlar. Bakın. Şunu şöyle koyayım. Ha, daha iyi oldu. Şimdi arkadaşlar neden böyle yaptım? Bu Gilberto Silva buslanmış hali Legend Vieira'dan iyi. Yani Legend Vieira, Icon Vieira arasındaki oyuncu. Hani beni idare edebilecek bir oyuncu. Orada sağlam bir defans orta saha olması gerekiyor. Campbell da boostlandığı için gücü bir tık artıyor. Maldini'nin defansif özelliği bir tık az olsa da kapatıyorlar arkadaşlar. Sol bekte de Carlos'un olması çok iyi. Hani bu şekilde sağlam oluyor. Şu an Rijkaard, Gullit ya da Vieira üçlüsünden biri gelene kadar bu şekilde oynayacağım. İleri hattım zaten sağlam. Ve ben kendi hocamı da buldum. Benim hocam Rondina. Bunu bilen bilir arkadaşlar. En iyi çift forvet hocası diyebilirim. Dizilişi koru, tam defans, hücum bölgesi, orta, kısa pas arkadaşlar. Top çevirme müthiş bir hoca. Ayrıca geldiğimde bu arkadaş hocalara önem veren bir arkadaş. Takımım otuz altı tane menajer almış ama bu arkadaş sürekli aynı menajerler almış. Roman almış, Zitler. Ee, bakıyoruz bu şekilde. İşimize yarayan bir hoca olur mu? Harey de belki oynatabilir. Milesi kontra atak üçlü forvet için tam hoca. Yani Boer. Bir de Çochetti vardı. Solskjaer de var. Şenol hocamız da varmış. Çochetti de var. Torup da Trop. Trop mu? Torup mu? Trop bence. Trop. Trop da var. Yani bütün sağlam hocalarda var bu arkadaşlar. Mana var. Bu Mana'yı deneyeceğim. Gelecek en kısa zamanda. Ve Maric var. Ve ben bu kadroyu çok sevdim arkadaşlar. Çok beğendim. Şöyle yaparsa gel. Bakın. Şunları da düşünüyorum. Şimdi takım değiştir. Geliyoruz abi. Beşli defansa geçersek eğer diye şöyle bir dizilişte oluşturdum arkadaşlar. Bu da sağlam. Sizce hangi dizilişte oynamalıyım? Nasıl oynamalıyım? Bana yorumlarda yazın. İyi mi ettim, kötü mü ettim? Hangi oyuncuyu nerede oynatmalıyım? Fazla bilginize ihtiyacım var. Ondan sonra takım değiştir. Başka şu Mana'yı oynamayı düşünüyorum arkadaşlar. Bir de denemeyi düşünüyorum. Bunu çok görmeye başladım. Solda göbekteki Iniesta yerine Giggs oynatırsam eğer bence muhteşem olur. Hani gerçekten sağlam olur. Bu dizilişi de deneyeceğim. İlla aklımda birkaç diziliş var oynamak istediğim arkadaşlar. Hani hep üçlü forvet dizilişimde şu şekilde şöyle bir sağ, sapa sağlam bir üçlü forvet dizilişim var arkadaşlar. Gayet iyi. Yedeklerde diğer oyuncular var çünkü bu adamın maliyetinden kaynaklı. Hani fantazi, en fantazi futbolumuzda şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Geride menajer değiştir.
Mariç'i alırsak eğer, bakın. Şöyle ve buraya da bunu alırsak, özür dilerim. Heh. Şu şekilde. Bu da fantazi kadromuz olabilir. Yani kadro her şeye çok uygun arkadaşlar. Kadro her türlü işimize yarar. Her türlü döndürebiliriz kadroyu. Her türlü dizilişe gidebiliriz. Bakalım bakalım. Sizce iyi mi yapmışım, kötü mü yapmışım, tekrar yazın. Neler yapmalıyım? Hangi dizilişte oynamalıyım? Hangi oyuncuları oynatmalıyım? Bunları yazarsanız çok sevinirim. Çok fazla ihtiyacım var. Kafam çok karışık. Yeni kadro olduğu için de alışma sürecim var. Alışırsam, yani genel olarak şunu söyleyeyim. Kaydetme, bu takım değiştir. Genel olarak bunda kalacağım gibime geliyor. Ama gelecek oyunculara da bağlı. Çok güzel bir kadromuz var. Çok hoşuma giden bir kadro. <coughs> Umarım alışırız hesaba başlarız. Diğer hesabımı bin beş yüz derecede bırakmıştım arkadaşlar. Bu hesabı da bin yüz kırklarda aldım. Şu an bin üç yüz dereceyim. Daha takım ruhu kasmaktan hiç maç yapamadım diyebilirim. Güzel maçlar, güzel videolar gelecek arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarınızı belirtin. Bu videoda yorumunuza gerçekten ihtiyacım var. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Arkadaşlar videoya geçmeden önce biz ikonik ya arkadaşlar videoya geçmeden önce YouTube'da katılda ikonik açmıştık. Ve Enes Karahan kardeşim üç kere ikonik alarak rekor kırdı. Burada Enes Karahan kardeşime çok teşekkür ederim. Onunla da videolar gelecek. Ayrıyeten Ensar Yüksel kardeşim de ikonik ve V I P aldı tekrar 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 tekrar. Ensar kardeşime de çok teşekkür ederim. V I P alan Eren Kilerci kardeşime çok teşekkür ederim. Ve son olarak arkadaşlar YouTube'da destekçim olan, katıla tıklayıp destekçim olan Eren Kilerci kardeşime de çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız, kesenize bereket. Katıla tıklayanlarla yayınlar gelecek arkadaşlar. Bilgisayarım yeni geldi, sistemi oturtmaya çalışıyorum. Anlayışınız için teşekkür ederim. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.